Sibirya'da Fransızlar 50 bin yıllık bir virüsü dışarı çıkarıyorlar. Amaçları ne biliyor musunuz? Peki 50 bin yıllık virüsün özelliği ne? İlkel bir virüs ve çok büyük bir özelliği var. Adı da Pandora virüs. Pandora'nın kutusu.
Pandora. Tam koymuşlar.
Zombi virüsü.
Şimdi korkunçluğu söyleyeyim mi? Buna hazır olun. Bence bu en önemli şey. Virüsün kendisi yeni genetik kod yapabiliyor.
Bayağı yapay zeka yani.
Oo.
Bravo sana.
Bayıldılar.
Şimdi sıkıntı şu. Bizim şu anda genlerimiz belli mi? Mesela sen de şimdi gözünün geni belli mi? Belli. Hamam böceğinin geni belli mi? Belli. Ama bunlar yoktan var edilmedi. Bunlar var şu anda zaten. Bu virüs yoktan yeni genler yapıyor. Yani şu anda doğada olmayan organlar. O doğada olmayan yetiler peşinde insanlar. Yani ne o? Yani nasıl?
İşte şey var ya, ölümsüzlüğü arıyorlar, tanrıcılık oynuyorlar ya.
Bravo. Tam radyolar nasıl duvarı geçiyorsa öyle bir insan yapılacak ki duvarın arkasını görebilecek. X-Men'ler planlanıyor. Yeni genler.
Süper insan.
Süper insanlar. Öbürsü ne yapabiliyor? Şeyi görüyor şimdi Haluk abi. Aynı Haluk abiye dönüşecek. Yani hani var ya X-Men filminde.
Terminator'da
Yok ona dönüşecek. Bravo. Aynen öyle. Yani şu anda bilim kurgu gibi hissettiğiniz her şeyi, bu şey o kadar tehlikeli bir şey ki şunun yapılması, şu Pandora virüsünün işleve sokulması, hatta insanlar farklı boyutları görebilir hale gelecek. Yani bravo öyle.
metafizik boyutlar.
Amaç bu.
Transhümanizm yolunda büyük bir adım yani.
Yani transhumanizm bile şey zannediyor işte, ısmarlama bebekler falan zannediyor işte. O bit.
Kol takacağız, bacak takacağız zannediliyor.
Yok yok hayır.
<laughs> Onlar zaten
Hayır, mavi gözlü sarı saçlı zaten o bitti o yapıldı.
bir şey değil o, bir şey değil.
Yapay rahim bitti. Onu kapattık. Onlar önümüzde 5-10 sene içinde. Bu daha başka bir olay. Bu da yani ben şunu söyleyebilirim size, boyut kapısı var mı?
Bilgi.
Var.
Var.
Nerede var ama? Yeni genlerde var. Yeni genleri biliyor muyuz? Hayır. Kime soracaklar bunu? Bizim Pandora virüsü. Pandora virüs çalışan genler üretiyor çünkü. Biz bunu yapamıyoruz şu anda. Ve onu da kime öğretecekler? Yapay zekaya. Yani sizin anlayacağınız Fransızlar yapıyor.
Kim yapıyor bu çalışmayı? Fransızlar. Bill Gates var mı işin içerisinde?
Fransızlar biliyorsunuz Sibirya'da bunu yaptılar ve dünyana çok büyük bir tepki çekti bu bilim adamlarına karşı. Ya bunu çıkardınız bak ne? Onlar da dediler yapmayın, etmeyin. Ama çok büyük bir araştırma var.
Peki buna bir önlem alınamıyor mu? Ulus devletler bir yasak getiremiyor mu?
İşte diyorlar ki biz yeni genlerin peşindeyiz. Yani şunu, yeni kodların peşindeler. Kimin kodu bunlar? X-Men'lerin kodları.
İşte fıtrat değişiyor. Yıllardır konuştuğumuz
Evet,
Yani tam
konular.
insanların fıtratı
evet.
İnsan fıtratının değişimi. İşte bu Bill Gates'in projesi işte.
değiştiriliyor.
O bahsettiğimiz ıspanak, marul, gıdalara diyor ki gıdalar vasıtasıyla mRNA aşısını insanlara yapabiliriz fevkalade.
Gıda, evet. Yemeklerin içerisine, gıdaların içine.
İşte
Bir de hocam şimdi siz bu aynı zamanda da laboratuvar ortamında bildiğim kadarıyla bunu çalışıyorsunuz. Mesela hayvanlar üzerinde yapılan deneyler. Mesela genetiği değiştirmiş sivrisinekler. Siz dediniz işte insanların genetiğini değiştirmek istiyorlar. Yani bambaşka bir insan tipi oluşturmak istiyorlar ki o da biz tanrılaşma projesi diyoruz biz ona. Mesela Sivrisineklerin genetiğini değiştirdiler. Dediler ki ya biz bunu değiştiriyoruz çünkü insanlara bu zarar veriyor. İşte humma, dang humması, zika vesaire filan bunlar hastalık yapıyorlar. Bunu yaptığımız zaman işte bunlar diğer sivrisineklerle çiftleşecekler, lavralar ölecek vesaire filan. Şimdi bu genetiğini değiştirdikleri sivrisineklerle de aşılama yaptılar. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'de bilimsel olarak ve Amerika'nın Sağlık Bakanlığı'nın desteklediği projeyle o genetiğini değiştirdikleri sivrisineklerle denekleri aşıladılar. Şimdi peki bütün bu genetiği değiştirmek, hayvanın genetiğini değiştiriyorlar, bitkilerin genetiğini değiştiriyorlar, insanın genetiğini değiştiriyorlar. Ne oluyor bu genetik niye değiştiriliyor bu kadar yani?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bunlar sivrisineklere bir bakteri de yerleştirdiler. Wolbachia diye. Bu bakteri zaten eskiden şeyde vardı bizim elmada, armutta. Sivrisinek bunu kapınca üreyemiyor. Ve ölüyordu. Bu sefer ne oldu? O Wolbachia bakterisi taşıyanlar Batı Nil'i daha çok taşıdıkları bulundu. Hatta Batı Nil salgını çıktı. Bak bu sene de yine olacak.
Evet çıktı.
Evet, evet İstanbul'da.
Yazın bekleyin yine. Batı Nil yine gelecek. Şimdi Zika mesela. Zika da kesinlikle laboratuvar virüsü. Brezilya'da 40 bin bebek küçük kafalı doğdu. Şimdi diyorlar ki ya biz Zika'yı beyin tümöründe kullanacağız küçültmek için. Beyni küçültüyor ya, tümörü de küçültür. Bir proje. Yani öyle bir gariplik var ki, yani sizin şu anda bu konuştuklarımız yani insanın değiştirilmesi, transgenik olayları bilinen genlerle yapılıyor. Bir de bu adamlar bunun üstüne geçmek istiyor. Daha doğada olmayan genleri bulup yeni insan türleri, yeni hayvan türleri ortaya çıkarmak istiyorlar.
Ya şey gibi işte portakal C veriyorsa D versin.
Yani o değil.
O da genini değiştirerek.
İşte hayır bu neden? Hayır, geni değiştirmek değil amaç. Şimdi D vitamini geni biliyor musunuz? Evet. Portakala D vitamini geni yapılabilir mi? Değil. Yapılabilir.
Ya olmayan bir gen. Bir vitamin.
Olmayan bir gen. Evet. Yani öyle bir portakal düşünün ki portakal değil artık o. Yani mesela yeni bir hayvan türü düşünün. Adı ne olsun mesela? Arava. Bu ne? Yeni bir diyecekler canlı türü bu.
Ya işte at başı gibi işte kanadı var.
Değil. Değil, değil. Kanadı onu genler değil. Şu işte bu bakteri, işte bu virüs de amaçları o Sibirya'dan buldukları. Bak, radyo dalgasını algılayabilen insan. Şu anda radyo dalgasını algılayan gen var mı bizde? Yok. Hayvanlarda var mı? Yok. Hangi
Yani şey diyorsun.
Bu çok tehlikeli bir de savaş teknolojisi aynı zamanda.
hayvan? Sıkıntı ne biliyor musunuz? Radyo dalgasını algılayan bir şu anda gen yok. Peki o gen nerede? Bilmiyoruz. Biz ne bekliyorlar bu virüsten? Bize diyorlar aynı şey gibi yeni ne onun adı, yeni bir kod makinesi gibi. Kod üretsin.
Bu şunun gibi. O radyo dalgasını algılasın bu hayvan. Başka boyuta da gitsin.
Evet. Peki onları nasıl yapacaklar?
Görünmez de olsun. Atıyorum.
Ondan elde ettikleri kodları hayvanlara nakledecekler.
Olağanüstülükler bekliyorlar.
Diyecekler ki bu kod ne işe yarıyor? Diyecekler ki ya bir dakika, öyle bir hayvan çıktı ki bu hayvan ağzından şey çıkarabiliyor. Alev. Yani neye dönüş olacak tekrar? O eski hani bir ejderha. Böyle bir şu anda gen yok. Ağzına ateş çıkarabilecek bir gen yok.
Efsanelerde anlatılan günlere döneceğiz yani.
Bravo. Yani peki öbür gen ne yapıyor? Abi bu hayvan yeni bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Bu hayvan öyle bir idrar yapıyor ki yeni bir tip.
Nasıl bir idrar bu? Daha garip bir idrar. Nasıl bir idrar? Enerji elde edilebiliyor. Yani şu anda dünyada olmayan şeyler yapmaya çalışıyorlar. Esasında ne yapılmaya çalışıyor biliyor musunuz? Bütün dünyanın değiştirilmesi. Yeni bir dünya.
Doğal olan her şeyi değiştirmek istiyorlar.
Bravo.
Bu çok enteresan bir şey. Peki nereye gidiyorlar? Yani değiştirmekle neyi elde etmek istiyorlar? Mesela sizin dediğinize göre yeni insan türü, yeni hayvan türü, işte yeni ne bileyim otomobiller, onları da mutlaka değiştirecekler, dönüştürecek.
Ve hepsini kontrol edecekleri bir yapı kendileri.
Hepsini kontrol edecekleri bir sistem. O zaman şöyle bir şey ya, yepyeni bir tanrıcılık ortaya çıkıyor hocam. Yani
Yani
Bill Gates dedi ya zaten, ben haşa Tanrı'nın işini yapıyorum dedi.
Peki bir dakika. Hiç hastalanmayan bir grup insan var bu salgın sırasında. Ya da hastalandığını bile fark etmeden iyileşen bir tür insan var. Bu tür insanları da denek olarak kullanıyorlar mı? Bu ne geni? Sen bu geni biliyorsun.
Biliyoruz. Yani mesela şu anda şöyle bir şey var.
Bir gen var yani.
Bazı insanlar yatak düşek yatıyor, bazı insan burnu akıyor. Gen belli. Virüsü tanıyan bir gen var. Toll-like 7 diye. O gen belli şu anda.
Tamam.
Şimdi mesela sen hep söyleyip duruyorsun. Çin bundan 4-5 sene önce HIV bulaşmayan bebekler üretti.
Evet.
Tamam, doğdu bunlar. Büyüdü. Şu anda 6-7 yaşına geldiler.
Doğrudur.
Şimdi bunlar ama elimizdeki teknolojilerle bildiğimiz genler bunlar.
Şeyler de var. Üç ebeveynli alaralar falan doğdu ya.
Tabii şöyle. Yani şu anda toplumda şöyle bir şey olabilir mesela. Bir asker oluşturup radyoaktif serpintiden kim etkilenmiyor? Hamam böcekleri. Bir içinde protein var, ısı şoku proteini. Bir de sıçanlar radyoaktif serpintten etkilenmez. Aldık o geni, verdik bizim bebeğimize. Artık mavi göz geni de yaptık, sarı saçlı da yaptık. Boyunu da 1.80 ayarladık. İçine de radyoaktif serpintten etkilenmiyor koyduk. Tamam. Artık yerimizde yeni bir insan var.
Asker oldu.
Bu iyi niyetli şu konuşturduklarım. Bir de adam şunu düşünüyor. Göremeyeni görsün. Peki şimdi biz şu an diyoruz ki mesela sonsuz boyut var. Göremiyoruz değil mi?
Perdeyi açsın.
Böyle bir gel yok. Onu da açtıracaklar.
Diğer boyutları da görsün.
Yani evet, evet.
Perdeyi de açtıracaklar.
Perdeyi açtıracaklar.
Bir reklam arasına gideceğiz.
Ve biz ne olacağız biliyor musunuz? Böyle biz şey gibi kalacağız. Yani insanlar ya diyecek ya bir dakika biz ne yapıyor bunlar?
Kıyamet, kıyamet.
Evet.
Yani biz ilkel
Artık oraya doğru gidiyoruz.
Çok evet.
varlıklar olarak kalacağız. Öyle yok zaten bizleri temizleyecekler.
Bir şey size söyleyeyim mi?
Kalmayacağız geriye.
Buzulların kazılması kaç kilometre biliyor musunuz? 8 kilometre. 8 kilometre yerin dibine buzul kazıyorlar. Eski virüsle çıkarmak için.
Fransızlar yaptı bunu. Evet.
Yani neyin peşindeler? Pandora virüsün.
Peki, virgül koyalım hocam.
Yani bu Pandora virüsü unutmayın, çok duyacaksınız.
Pandora virüsü
Şimdi bugün ben söyleyeyim size.
duyacağız.
hocam şimdi biz de çok
Hazır olun.
Şimdi bizi çok korkuttu.
korkuttuk bak. Yani biz de çok korkuttuk.
İzleyicilerimizden şimdi bir sürü bizi korkuttuğunuz mesajı gelecek.
Bizi korkuttum değil.
Gerçekleri söylüyor.
Güzel bir şeyler diyorum. Reklama gideceğiz dönüşte.
Ben şöyle virüs enfeksiyonu bahsetmiyorum.